Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun yeni paylaşımlarını her zaman görmek istiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız bizlere destek olmayı, yorum yazmayı unutmayın lütfen. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun Instagram hesabından gelen yepyeni paylaşımlarını her zaman sizler için bir araya toplayarak video halinde yayınlıyorum ve yayınlamaya da devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.